Sina en sevdiği oyuncağı kaybetmiş küçük kız taklidi. <laughs> Dünyanın en fake lafı. Hoş ver, üzülme. Lan göt nasıl üzülme? Çocuk resmen bana ağzıma sıçmış. Of. Israrcı arkadaşlara söylemek istediğim. Ay yeter artık ya. Tamam. Hızır. Aslında. Peki. 60 bin lira sence. Trabzon'un plakası. Anne ne yapayım ya Rıza var Nerede lan? turşu kalmasın. koydum <laughs> Evet Tuncay gidiyor sağ kanat tampasını verdi Nihat. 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 Niye? vurdu gol oldu gol gol. Evet bu arada Nihat'ın iki kardeşi var 83 doğumlu. oh, acımış olmalı. Bak bak adamın anasını siktiniz anasını ya ayıptır be Kızlarla buluşmaya giderken kumaş ki Kot mot yok iş adamı sanacaklara kumaş ki <laughs> Normal zamanda Abi ne abi? vize zamanında. Ay yerim şeker fare notları neredeymiş? <laughs> Abi sinirlenme bir sakin ol. Ona kadar say ya. 6, 7, 8, 9, 10 amına koyun ben ya. Ayrıldık. Ay ay Tarif seni hayvan? Terk ettim Hayvan hayvan. Ayrıldık. Pes atalım mı? Atalım. Ver. Hoşlandığım çocuğun tipe taktığını gördüğüm zaman ben. Hani ya da öyle. Başıma buna mı geldi? İngilizce'de brother. Türkçe'ye döndü birader oldu. Beleder nedir peki beleder? Şşt beleder. Bak sana bir beledir bana bele. Muhittin Acun adaya çağır. Ne adası mı? Survivor Panama pa Panama Panama. Muhittin pandanın panı ananın amı. Ne zaman benim için önemli bir gün olsa, date olsa, erkek arkadaş durumları falan. Ya niye sivilce çıkıyor? Anam. Bazı kızlar güzeldir. Bazıları popüler. Bazıları da patates. Şirin, şirin patatesler. Oğlum Merve mesaj atmış. Aa, o, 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 o. Salak oğlum. mısın oğlum? Sen... Ya ne? ne? Sakın şunu açar mısın ya? Pis, pis, pis. onlar da Onlarda! Bizde! git sen de ya. <laughs> ben tokum, sen ye. Ben de tokum ki. Keşke çatal o kaçık benden, yemesi senden deseydi. Birader elifler bir geldi, sen de 200 kişi, ben de 250 kişi. 200 kişi 250 kişi. Necat <laughs> en iyi karnesi kötü öğrenci taklidi. Baba yemin ederim böyle değil notlar <laughs> Vay Hikmet abim ne haber ya? Değilmiş lan Hikmet abi. Ana. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Ol be ol mü Girdin Tuvalet ne kadar? 50 kuruş. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Tamam. Yok vallahi ben. Lan bir rica et lan. Sıçtı mı lan? Bir puanımı nereden kırmış bu adam ya? Allah'a şükürler olsun kardeş. Ben Eyvallah olayım. hocam. Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. Şarkı söyleyeyim mi? Söyle. Öyle de da güzel, böyle de da güzel. Çok salaksın. <laughs> Hesabı iste de kalkalım. Pardon. Hesabı keste de üstü kalışın. Tam üstünde oraları tombul tombul, memeleri tombul tombul. Bakın yaptığım eski kız arkadaşım Hande. Siz durun, ben tuvalete girip geliyorum. Hello guys, follow me on Twitter and Instagram. There is a link below. Oğlum çok cool lan böyle. Ha? Hanımefendi bilmez misiniz ben bırakayım? Bak bak ceylan gibi kaçıyor. Hanımefendi. <laughs> Ölen. Bıyıklarım nasıl olmuş? Çok iğrenç. Lütfen hemen keser misin onları? Kesmiyorum. Kesmeyeceğim. Benim bıyığım benim kararım. Bence biz kızların en büyük problemi. Baktırmadan bak deyimini anlamıyor. Hangisi? Şu var. Rezillik. I see that people. Abi bizi abi bizi abi be ya. Helo. Kab kuruntunun ekten açık falan da yoğurtlu patlıcanah benzer. Abi açıl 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 nefes alsın açıl nefes açıl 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 Oğlum sen hiç merak etme ben kopya hazırlıyorum sınavda. Oğlum siz kopya mı yazıyorsunuz? Yok hocam ne alakası var ya. Çocukken. Abi bu payaya hangi dondurmadan oluyor? Şimdi. Canım bozabilecek misin dondurma alacağım. Ben hep söylüyorum ne sağcıyız ne solcuyuz. Tek bir siyasi görüşümüz orada arhacılık yaşasın hakların kötü. Aşkım bak uzun süre çıkan çiftler birbirine benzer diyor gazetede. Bence çok saçma. <laughs> bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Evet, almayacaksanız meşgul etmeyin lütfen. Ben şimdi... Anne. Anne. Payı kıyamamıydı. Anne. Tamam tamam Kanka geçen ilk iki kişiyle yatakta yakaladım ya affettim onu ben. Bunlar ayrılık için bahane değil zaten ya. Hele beş kişiyle gruba girsin o zaman ha. Hey! Bu ne lan o? Vay mesajmış. Of. Test çok anlamsız. Yani ben zeki olduğumu biliyorum. Yani bu bana yetmez mi? Yetmez değil mi? Neyse. Sıradaki gösterimiz adam kesmece. <laughs> Oğlum suyu uzatır mısın? Su oğlum su. Kankacığım buralar eskiden hep tutluktu. Bakayım hala tutluk. Ulan 20 yılda bir yer gelişmez mi hiç amına koyayım ya? Ece mi? Biz onunla küstük diye mi? Ay aşk kıskan kıskanıyor. Ne uğraşamayacağım. Abi seviyorum ya. Abi seviyorsan git konuş bence. <laughs> Diyene bak. Hesap lütfen. Ya aşkım onca kız arasında neden ben? çünkü eşeğin sikinden dolayı. Kimse yardım etmiyor. Yardım et demiyorsun ki. Demem mi gerekiyor? E desen ederiz. Şımarık. Konuşmama hakkına sahipsin dostum. Ya çekil sen arkadaşım. Ya, ne çekiyorum lan? Çöksün. Çöksün. Neyi çöksün. Çöksün. Neyi çöksün. Ya, çöksün. Çocuklar yazılı zor değildi ki ya. Neden yapamadınız? Hocam çocuklara bir çarpmışım. Lan ne çöksün. yapıyorsun oğlum? Abi, gösteriyorum ya ya. ya Göstereyim ayağına. İnsan abisine dayan. Pezeven. Şöyle vuracağız işte. Biz diyor sevgilim diyor ayrıldık diyor. Aa niye dedim? Facebook'u kapat dedim kapatmadım. Derde bak anasınız. Memleket nereye yayını? New York. Tamam daha memleket nereye? Ben Sivaslı. Brooklyn. Ay toprağım. Ne güzel gündem lan Süleyman. Eyvallah Osman süper gündür ha. Böh Vay baba an düşmanlarını sik. Komandık çay kaçan. Ateş böceğin misin? Komandık çay kaçan. Ateş böceğin misin? Barbaros. Vay benim oğlum. <laughs> mal. Geri zekalı meymal. Aman akutu. Be. Nasıl da Şimdi sen benden ayrıldın ya. Sonra başka bir kızla çıkmaya başladın. Ne oldu? Mutlu musun? Mal. Akşam akşam hepiniz uyurken. Saçmalama. Gelir bazen. Selfie. Only me. Sadece ben. Ne haberlikler abi? İyidir yavrum yahu değil misin sen? he ben de çok severim yahu ama sen biraz fazla canlı duruyorsun öl de gel. Nurten babam beni affetsin bitsin bu küslük. Benim Nurten diye bir kızım yok. Benim de yok. Yanlış numaradır o zaman. Kapat. Kapat. Of çok üzgünüm bari Osman da teselli bulayım. Osman'ım sen beni seviyorsun değil mi bir tane? Ay Hakan ömrümü yedim babası kılıklı. Ne alakası var be? Al buyur. Ne çabuk hazırlan kızlar bekliyor. Abi bavullar karışmış olabilir mi? Yok be oğlum hazırım ben. lan nerede lan? gel gel buradaki en büyük mal benim. Sizle birlikte film kiralayıp izledim. Bak geri zekalı. Bu işi nereden buldun? Kardeş atış alabilir miyim ya? Kavga <laughs> mı var lan orada? Hani? ha <laughs> bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizi köyün limonu atan deriz. Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizi köyün limonu Köpek fıt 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 seni bitir mi düş Allah'ın belası it ol. Ana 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 ana. <laughs> Allah çarptı piçi. Yavru katılır. koruya bak be. Ne düşün lan? Ya lan. Sevgilim çok soğuk önünü kapatır mısın? Bayağı sınır yalnız ya. Bayağı iyi Çok iyi sınır. İncirler olana kadar kalsın. İncir reçeli değil mi? İncir alana koyayım. Can yeter artık. Bak bir de utanmadan taklidi mi yapıyorsun? Ne taklidi e bebeğim? Normal konuşmam böyle. <laughs> Kimseyi tanımadım ben. <laughs> Kardeş bismillahirrahmanirrahim ya. Sus ağlama dinsiz imansız karı. Elin ateist oğlunun 90 aldığı din sıravından senin oğlun 50 almış. Senden dolayı. Onlarda. <laughs> <Tamam, men, gülüyor> hey, hey, Bizde. <laughs> Dünyalar abi. Hakan abi beni tanıdın mı? Canın kardeşi Bahadır. Vay Kerem de sen ne büyümüşsün lan? Eşli olacak. Sik sik. <laughs> Baba kaç yaşına bastın? 51. Ben 18. Oo. Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor. Üzerine ne var? Jartiyer mi? Kırmızı mı? <laughs> Jart ya sen. Var mı? Çıplak mı? <laughs> Abi küçükken ne Pokemon izlerdik ya? Yani. Abi Beyblade. Abi Barbie. Halil ile Doğa arasındaki fark. <laughs> Bunu yapın bakalım. Kara attın değil mi Çok mu belli oluyor lan? Ben de başka türlü Çin yemeği söyleyecek tipim var. Al şunu. Ne lan? Aa, merhaba. Bir Galatasaraylı olarak tüm Fenerbahçeli dostlarımın şampiyon... Bir insana yorum yapmadan önce kendine ben kimim sorusunu sor. İşte o zaman hayatın boyunca mutlu olmayı başarabilirsin. Bravo. Ayağına nazar değmesin. Kızlar lütfen en yakın arkadaşlarınızı kıskanmayın. Senin arkadaşın. Yılan. Yılan karı. Demle abi. Şunasın. Aynen abi değil mi? Yine geri abi. Yabancılarda. Türklerde. Ölürüm ahurim ölürüm ölürüm. Nereden abi? Abi dövüş kursuna yazıldım ya bak vur bana. Vurayım abi. O oh, atsam. Oh, ne yapıyorsun abi ya? Azmi dorma dorma. Dorma dorma. Dorma kız al biraz daha kız sen benim en yakın arkadaşımsın. Lan sen nasıl benim arkamdan konuşursun? Nasıl bir orospusu? Ayıp. Ne oldu lan dayak mıydı? Evet. Kim lan o gel göster bana gel. <laughs> bu mu lan? Evet bu. <laughs> Senin kalıbını sikiyim. Sen beni kıramazsın. <laughs> Hatta böyle daha okkalı sıçağız mı? Çünkü hiç üzülmüyorum. Ama bir daha yapma olur mu? Sen tamam mendil versene. Kaybettik ama önümüzdeki maçlara bakacağız. Tecavüz ettiler. <laughs> Abi biraz abartmadın mı? İstanbul'un evi gibi. Bu ev değil yol geçer ya da satayım ya. Şuraları bir topla. Babacığım kredi kartını verir misin? Tüm arkadaşlar da var bir tek bende yok. Allah lazım. Şunu Rahim ağzına yerleştiriyorsunuz. O senin ağzın değil başka ağızmış Rahim Rahim uy, uy. Normalde uyanırken ben Anne 5 dakika daha. Berk'le buluşacağım zaman Fat Oğlum adam lüks evde oturduğunu belli etmek için her şeyi yapıyor ya. Yani. Kır ola. Olamaz! Olamaz! Ne oldu lan? Havuz kapalıymış <laughs> Bir kızın en komik hali, bir ben sürerkenki halidir. Arkadaşlar durunuz kavga etmeyin! Allah, Allah kızası için kavga etmeyin ya. Hayır onu yemin ederim ben de ölüm ha! Söyle numarayı. 531 369 31, 69. Ne oğlum kerhaneden mi aldın hepsi pozisyon ismi gibi bunların? Abi onları. senin için fesat. Bu kan ne eşek sıpası. Aynen. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be adam? Ne bağırıyorsun? En sevmediğim şey şoförün yolunu uyumak. Adamla konuşacaksın ki yola baksın. Kalk kalk geldik. Twitter açıldı değil burada. Evet efendim. Benim niye haberim yok? Cevap verin lan. Bakın efendim mahkeme kararı var. Sekti ben lan mahkeme. Moralim bozul. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında. İlerse. Hayırlı ilerse. Hadi görüşürüz. Ne farklı hediyeler istiyorum ben. İyi madem. Maşallah. Maşallah. 500. 4 tosun bu tosun tosun. Ay benim arzu kızım. Ay benim arzu kız. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum pes daha iyi ya. Hayır lan FIFA daha iyi daha güzel daha açık daha inandırıcı oğlum. Ne siz daha inandırıcı köfte ekmek mi satıyorlar stadın önünde amını sikiyim ya. Üstüme başıma ne zaman bir şey alsam hemen. Nereden öldüm? Nereden öldüm? Anamdan aldım yeter be. Asansör içinde saçını hep fönle mi yapıyordun? Evet abi. Aa o yüzden bok gibi. Hocam lütfen şu soruyu yazayım hocam lütfen hocam. Allah'ın izniyle zille şimdi çalar. 5 4 Kanka tanıştırayım kız arkadaşım. Merhaba. Merhaba. Nasıl? İyi iyi. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste 5 lira. Vallahi Olay... Sen cidden geride kalasın ya. Diyor ve şöyle buyuruyor. Vel kurun. Ama hop oynayın. Arasam mı ya? E ara. Bana ne arasın? E ara mı o zaman? Ya aramazsa? Ma ne bok yersen ye be yeter be. Vallahi ne diyeyim seni seviyorum be. Ee, kız. Seviyorum kız seni. He? Kızlarını bağlıyorum. Beni rıb aldım ya. Boyoluz, bu bu çocuğu. Parayı nereden buldun lan? Cenk 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu ne hediye al bakalım. Nasıl kız? Merve'yi tanıyorum. Bu? Burcu onu da tanıyorum. Abi, abi, Anne. Oho iyiymiş ha. Tamam baba kapattım. Hey dost bir tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti niye çıkmışım? Bülent abi bu nedir ya? Ulan emzik gibi aldın verdin ağzımıza bunu ya. Emmeyin o zaman sizde. Ya çocuk gibi trip atıyorum. Gör ki abi. Aha oğlum sağ yeni olmuş biliyor musun? Ne olur? Şunu bitirmiş. Abi baldız baldan tatlıysa amca amdan mı tatlı oluyor? Senin muhabbetin sikiyim ben ya. Salah mısın sen ya? Ulan ayva çiçek açmış be. Yaz, mı gelecek? Olacağız. Bir susun be. Gönüllü bu Eski sevgili bir yanında bir kız gördüm. Allah affet. Maymunla çıksa daha iyiydi. Ezik. <laughs> baba evinden bir fenomen çıkıyor. Bir saatte bir yere çıkmayın lan pezevek. Pezevek mi? Yavşak diyecektim baba. Benim babam gel. Cuma. Abi akşamlar. Ya, canım. Pazartesi. Çıt çıkmayacak. Ne? çıt çıkmayacak. Beyefendi ne alırdınız? Sen bana bir moka moka çin moka moka ver. Allah'ını seviyorsan çay getir. Allah'ını seviyorsan. Ne yapıyorsun abi? Saat çekiyorum. <laughs> Ulan seninki selfie değil ki kelfi. <laughs> Americans. Mrs. Weka, please. Türkler. Abla, kalk, geldik. İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karım emesi var lan. İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karım emesi var lan. Murat yastığı getir. Ortaya koy. Ortaya. Ortaya. Lan ne ortaya? Sıçıyoruz mu? Bok mu bu? Bok mu bu? Abi bir sana sonra bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsunuz abi? Ne olsun da abi yuvarlanıp gidiyoruz. Her vayrın altına yazıyor sakalları ne zaman kesiyorsun? Ulan berberle ortak mı çalışıyorsun? Sana ne ben kaşları kesmiyorum bunca senedir. Bak yine... Olmadı. Bak. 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 Bak bak. Balık mı tutuyorsunuz? Rast gelsin. Eskiden balık burada daha fazlaydı. Bitti benim muhabbetim gidiyorum ben. Şöyle biraz kız gibi davransana. Ne alakası var be? Erkek Fatma gibisin. Erkeğini bilemem ama çok Fatma dövmüşlüğüm var. Oh be abi bahar geldi sonunda ha. Abi alerjilerim var senin. Öf, öf. Kavga etmeyin lan. Dört kişi bir adama dalıyorsunuz. Delikanlı mısınız lan indirmeyin beni. Bıçak mı o? Öyle olmaz işte. Öyle yapmayın yanlış o. Önemli değil baba. Ne olacak sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. <laughs> Sarkan bunu unutma. Senin de kapının arkasında montun var? Boxer o benim.